Kamera açılınca niye böyle oluyorum ben ya? Bugün Doors oynayacağım. Bayağıdır oynamıyordum. Özledim. Hem güzel oyun. En sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Kayıttan önce bir dakika. Şunu. Oo. Çok iyi oldu bu arada. Bir dakika. En son şeyde kalmıştım. Kütüphanedeki canavar vardı. O canavar var ya işte o. Anlamıyorum ya. Oyunda bir gariplik mi var? Sesler falan garip geliyor. Tamam. Tamam.
Ben Polonyalıyım.
Neyse geç. Evet, şuradan bir zippomuzu alalım. Zippomuz var, çok iyi. Şuraya geçip bir dakika. Uçak modunu almam lazım. Hı. Çünkü arayan oluyor. Aa, maymuncuk. Şu, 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 şöyle de böyle. Koy şunu şuraya sen de. Aa. Baga bak. Baga bak. Elimde kaldı. Dur bırakayım ya. Bug'la uğraşamam. Şimdi. Hızlı olmam lazım. <clears throat> Hop. Bu beni çok zorladı. Yapma. İşte bu. Koş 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 koş. Bir dakika ya. İlk defa bu kadar zorlanıyorum ya. Açıl açıl açıl. İşte bu. Şunu al. Bir dakika. Geldik mi? Vay be. Efe'siz olmuyor ya. Efe.
Efe olsaydı daha iyi olurdu. Bak. Mesela Efe olsaydı. Al şunu, alsana. Alsana. Al. Şaka ya. Gir. Geldi. Yapma. Şimdi sırası değil Screech. Ve buraya gelecek. Yüzde yüz eminim. Yüzde yüz eminim. Biliyordum. Ha, tamam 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 tamam. Tamam tamam. Ben de. Nasıl? L B ne? Şunlara tıklayacakmışız. Çok sıcak. Piştim. Of ya. Figür. Sevmiyorum seni. Ya kış ayındayız ya. Eğer arkadaşınız varsa daha eğlenceli oluyor. Ha, burada hiç uğraşmayacağım. Direkt maymuncukla açacağım. Tamam, zaten bir tane daha var. Çok iyi. Açılmadı. Tamam. Şu an gelmesin. Yap. Yapma. Ne yapacağım ben? Aa, buradan geçmiyor. Okey. Direkt şuradadır anahtar diye düşünüyorum. Oo, bir maymuncuk daha, süper. Az kaldı. İşte bu. Tamam. Gel gel. Gel. Gelsene oğlum. Gel lan. Gelsene oğlum. Ha? Hoppa. Koş koş. Ok. İyi gidiyoruz.
Ee, Yapmayacağım kendimi. Zaten şey geldik. Figür. Aa, kütüphane canavarı. Hadi. Bu sefer geçeceğim oğlum. Dur. Okey. Sakin ol lütfen. Tamam, bu sefer geldi. Kesin geldi. Tamam. Ben de. Ben çok terledim. Ne yaptım? Yanlış yapmadım bu arada. Bir daha bunu ölürsem... Tamam. Lütfen buradan git. Bunun sırası neydi ya? Kaç. Tamam, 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 tamam. Bunda ölmek